Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Size anlatacağım iki tane konu var. Hemen sandıkları toplarken anlatmaya başlayayım. Birincisi, uzun süredir neredeyim? İkincisi, olta düzenimi değiştirdim. Olta atma şeklimi değiştirdim. Ondan bahsedeceğim. Hemen şunu giyelim. Gerçi ortaya ne ara aldınız ya? Dayı ne ara gittiniz ortaya, aldın ortayı sen. Lavını sikeyim. Evet arkadaşlar, ilk partta acı bir şekilde öldük. Yapacak bir şey. Set vermiyor oyun. Ortaya gitmek için şey vermiyor falan. Kötü başlıyoruz arkadaşlar, ne yapalım? Şöyle yine ortaya gitmek için eşya vermedi. Chest plate yok. Neyse, bu eli kazanalım. Şöyle ortaya yavaştan gidiyoruz. Bu arada sessiz konuşmak zorundayım. Abi yine biri almış bunu. Bir de gece geç saat olduğu için tam tryhard oyuncular var. Şunları gizlice çalalım. Tamam, ben de yavaştan anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar üniversitede olduğum için, bir de Y K S sürecine denk geldiği için video olayları falan. Neyi bıraktık lan? Heh. Ondan dolayı bayağı bir süredir, yaklaşık üç yıldır video atamıyorum. Ee, arkadaşı attık, dikkatim dağıldı. Şunu da atalım. Tamam, bu arkadaşı da attık. Kaldı. Aa, gitmedi. Değil mi? Aa, burada. Bir şekilde yaşamış. Ender Pearl falan atmış olabilir. İşte üniversitede olduğum için size çok video atamıyorum. Diş hekimliği okuyorum Antalya'da bu arada, merak edenler olursa. Bundan sonra da atamayacağım. Bugünden sonra okulum açılıyor. Öylesine arada bir video atmak için attım. Hem merak edenler meraklarını gidersin diye. Şurayı bir clean uplayabilir miyiz? Şu arkadaş böyle ölebilir mi artık? Tamam. O kaçsın. Abi hala mı ölmedi ya? Baksanıza. Hala ölmedi ya. Abi neymişsin be? Siktir git artık. <laughs> Oğlum bu nasıl bir tryhard ya? Kesin sıralama falan kasıyor bu arkadaş yani. Bu kadar dayanmaz kimse. Gel. Tamam. Elimizle öldürdük artık. Bir biz bu arkadaş arkadaşla kaldık. Şöyle. Abi ne dayandınız ya? Abi herkes dehşet oynuyor ya. Gelsene ortaya ya. Orada niye bekliyorsun? Neyse, ben konuyu anlatmaya çalışayım. Üniversitede olduğum için arkadaşlar, bir de dediğim gibi bir önceki videoda zamanım oldukça da öbür oyunu oynuyorum ben. Ya onda bir klanımız var falan. Ondan kaynaklı ona bağlandık gibi oldu. Onu oynuyoruz. İşte arada giriyoruz böyle. Yazın gireyim dedim. Birkaç haftadır giriyorum ben de Minecraft'a. Ve olta düzenimi değiştireyim dedim o sırada. Bu arkadaş gelene kadar anlatacağız galiba. Geldi, tamam. Bir keselim.
Şöyle. Öl artık. Hop. Scroll'la atıyorum bu arada arkadaşlar. Oltayı hoppa. Hadi ikinci part. Evet arkadaşlar, tryhardlarla ikinci partımızdayız. Bu arada CraftRise'ın kitlesi, vuruşları falan her şey çok değişmiş. YouTuber kalmamış. Siz de oynuyor musunuz? Gerçekten merak ediyorum. Kaç kişi beni izleyecek? Hani kitle ne durumda merak ediyorum. Artık videoyu atınca hepsini öğreneceğiz. Şöyle şunları bir giyelim. Ölmeyelim. Hala kimse gelmiyor. Şöyle ortaya gidelim. Büyük ihtimal almışlardır. Biraz oyalandım. Şu alınmamışa benziyor. O sırada ben de olta olayını anlatayım. Oo, tam set olduk. Çok güzel. Şu ateş direncini de içelim. Yalnız oltam yok. Kaçma. Oltan lazım. Kaçma. Kaçma. Hop. beş can. Abi takıldım ya. Gel. Gel. Ne arkamdan koşuyorsun, gel. Senin oltanı alırız biz de. Tamam, oltamız da oldu. Bu elde kazanacağız gibi görünüyor. Scroll'la atıyorum arkadaşlar. Scroll'u bir ileri çeviriyorum. Sağ tık yapıyorum. Geri çeviriyorum. Bir ileri çeviriyorum. Sağ tık. Çok çok hızlı atmamı sağlıyor. Şimdi göreceksiniz. E sonra <laughs> E yanmıyor muymuşum? Tamam. Kahpe gibi yakmaya çalıştı arkadaşlar. Öldü. Bir yiyelim şunu. Bu arada bayağıdır oynamıyorum. Elim soğuk. Kaybedersem falan kusura bakmayın. Eskisi gibi oynayamıyoruz. Hitler de değişmiş. Sen gel. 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 Bir kişi daha var ya. Şimdi bizi arkalamasın. Geleceğim mi? Gel yazalım gelsin. Aha. <laughs> Arkadaşlar tuzağa düştük. <laughs> Ee, adam tuzak kurmuş. Orada güldü. Neyse ya. Gerçekten oyuncular çok böyle değişmiş burada. Hiç YouTuber falan da kalmamış gerçekten. YouTube şeyini düşürmüşler. iki bin beş yüz yapmışlar. Belki iki bin beş yüz abone olup YouTuber tagı alırız arkadaşlar. Siz abone olun. YouTuber tagı alırsak oyuna geri dönerim. Böyle zevkli olur. Böyle tagla falan oynarız. Sandıkları toplayalım, ortaya gidelim. <laughs> Tuzak falan kurmuşlar ya. Gerçekten çok acayip. Hemen şöyle. Atan. <laughs> Arkadaş kendi düştü zaten. Aha. Hasar yiyoruz. Kılıcım vurmuyor benim. Atmak zorundayım. Tamam, atabildim. Abi can yok ya. İki dakika bekleyelim şurada. Ben de o sırada olta atmayı tam anlatabildim mi anlatamadım mı? Çok video garip işliyor ya. Video çekmeyi unutmuşum. Scroll'u bir ileri çeviriyorum. Sağ tık yapıyorum. Geri çeviriyorum. Kılıca tekrar geçiyor. Bu şekilde atıyorum. Oltayı dokuza ko-, koydum. Huawei falan da böyle atıyordu. Dante de böyle atıyordu. Dedim ben de buna geçeyim. Çünkü hitler değişmiş burada. Strafe at-, atamayınca rakipler fena vuruyorlar böyle. Ondan kaynaklı. Ben de şeyi değiştirdim. Abi ne bu ya? Herkes iyi oynuyor. Herkes. Herkes güçlü. Yan. Öldüm. Yakmama rağmen öldüm. Bak arkadan bir kişi geldi falan. Bok gibi map gelip duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine geldi. Ortaya gidiyor. Koşa koşa gidiyor herhalde arkadaşlar böyle. Hemen alıyor bunu, ortaya gidiyor oradan falan. Ben de o kiti alacağım ya. Muhafız kitine geçelim. Direkt ortayı toplayalım. Hiç sandıkları almadan direkt koşacağım. Arkadaşlar siz de hala oyunu oynuyor musunuz? Çok merak ediyorum. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Böyle beğeni falan gelirse ben yine video çekmeye çalışacağım bir şekilde. Ortayı kırma kıranlar bile var. Direkt adam kırıyor. Sen gel. Kırdıklarını bir ver bana. Oltam var mı? Var, çok güzel. Takip edeceğim mi gerçekten? Kılıcı ver, seti ver. Hızı ver. Çok iyi. Bayağı tam set olduk bu taktikle. Bu map'te bu taktik işe yarıyor ha arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Bu eli kazanalım artık. Bu kadar sete ayıp olur kaybetmek. Vay, sen de mi iyi oynuyorsun? Rekte attı arkadaşlar. Dayı bu kalpler falan çok sinir etti ya. Şöyle arkalamaya çalışalım. Kaç can? Ölsen. Çok iyi. Şunu ver. Şu gereksiz şeyleri direkt atacağım ya. Bir tek ateş direncimiz yok, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ne amına koyayım. Bu reis iyi oynuyor ha. Şu oynayışa bak. Set yardımıyla kesebiliriz belki. Bir de gap falan yedik. Hadi beş can. Ah, at Ender Pearl at. Şurada bir A F K var. Yani biz bu arkadaşla kalmışız gibi bir şey oldu.
Abi bu ne tryhard bir oyun ya. Yaptıklarına bakar mısınız yani? Salacağım az kaldı. <laughs> Adam blok falan koyuyor ya. Abi kesmek zorundayız bunu. Kesmezsek kazanamayacağız. Şu kalp efektini bir kapatalım. Tamamı kapalı. Tamam. Güzel. Saklanıyor bir daha. Hazır mıyız? Gel. Gel. Çok hızlı at, olta atamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi dört can, iki can. Öl artık. Az daha gidiyordum ha. Ok atmak zorunda kaldım. Son arkadaş kaldı. Abi çok tryhard herkes ya. Gidip bunu keseceğiz artık. Hop tamam. Arkadaşlar son partla karşınızdayım. Bu eli de kazanıp videoyu bitireceğim inşallah. Şöyle bir sandıkları toplayalım. Kiti unutmuşuz. İyi verdi ya bu arada. Şöyle hemen ortaya gidelim, toplayalım şunu da. Bu ne abi? Orta sandığına bakar mısın? Çok kötü. Ortaya da kendimiz gittik. Ya boktan boktan verme. Hiç verme daha iyi kanka ya. İnternet bir sorunlu mu? Git git. Rekt deyince git. Şöyle sandıkları toplayalım. Şurada bir arkadaş var. Gelsin keselim. Ee. Yuh ya. Abi herkes mi tryhard abi? Gel. <laughs> Lav koyuşa bak ya. <laughs> Lav koyuşa bak ya. Oha. Arkadaşlar hile de geldi gördüğünüz gibi. Neyse bir part daha gireceğim. Hile geldiği için. Aha biri benim adımı yazdı. Direkt ortaya gidelim. Şurada şunları giyelim. Nerede sandıklar ha? Tamam. Güzel set verdi. Oh, full set olduk. Bu elde kazanırız. Şunu da kanserlik olsun diye şöyle doğuralım. Bir yakalım şunu. Garanti ölsün bu.
Kanka öleceksin. O beş vurur. Garanti beş vurur sana. Ver abi. Çok iyi. Oltayı ver. Şunu ikiye ver. Şu enchantlı itemi de giyelim. Hemen gidip. Aa, şunu giydirelim. Bu da bize yardım sağlar ya. Gel. Ölmedin mi? O seni öldürecek. Altı canı var. Hadi. Ya çüş ya arkadaşlar. Adam ne yapıyor ya? Git. Helal lan. Ya o kadar mı yani? Bu kadar mı? Al oyna tamam ya. Gel at arkadaşı. <laughs> Aha kılıcımı attım. Lan biz yapamadık o hamleyi. Neyse arkadaşlar, kılıcı falan attık, olta atamadığım için. Son part böyle olsun. Görüşmek üzere. Video fikirlerinizi yoruma yazarsınız ve bay bay.